Hocam son dönemde bana da sıkça gelen bir hoca olarak sorulardan bir tanesi aldatma problemi. Yani her iki cinsten de gelen maalesef sorular var. Buna iten sebep ne? Çaresi ne?
Evet, son dönemde tabii buna sosyal medya faktörü de önemli bir rol oynuyor. Aldatma oranları yükseldi ve kadın erkek oranları da birbirine yaklaştı. Önceden 1'e 2 bir fark vardı. Şu anda o fark büyük ölçüde kapanmış durumda. Tabii aldatmanın en önemli sebebi ne? Eşlerin birbirleriyle karılıp katılamamış olması. Karılıp katılmak derken neyi kastediyoruz? Eşlerin birbirleriyle senkronize olmasından, eşgüdüm oluşturmasından bahsediyoruz. Hani birisi erkek, birisi kadın. Birisi zengin, birisi fakir, birisi eğitimli, birisi eğitimsiz. Birisi kırsaldan, birisi şehirden. Birisi etnik köken olarak başka bir kökenden, birisi başka bir kökenden. Bu insanlar evleniyorlar. Olur mu? Olur tabii ki. Ve şimdi bu kadar farklılıkların ne yapması gerekiyor? Bir potada erimesi gerekiyor. Karılıp katılmak derken kastettiğimiz budur. Birisi soğuğu sever, birisi sıcağı. Birisi tatlıyı, birisi tuzu. Birisi uykuyu sever, birisi uyanıklığı sever. Birisi gündüz insanıdır, birisi gece insanıdır. Nasıl olacak bu iş? Olur. İşte o senkronizasyon dediğimiz karılıp katılma gerçekleştiğinde üzüm üzüme bakarak kararıyor gerçekten de. Eşler birbirine benziyor. Hatta ilerleyen süreçlerde akraba mısınız falan filan muhabbetleri oluyor. Sen de duymuşsundur. Niye yüzdeki ifade, aynı duyguyu hissetmek, benzer şekilde düşünmek ve benzer şekilde davranmak o beden duruşuna, postür dediğimiz, o yüz ifadesine, mask dediğimiz oturuyor ve benziyorlar birbirlerine.